Yenişehir Belediyesi'nin desteğiyle kaçaklara yönelik operasyon düzenlenmiş ve Yenişehir'de kaçak göçmenler yakalanmıştı.
Suriyelilerin kaldığı evleri bir incelemelerde bulunuldu. Yenişehir'de kayıtlı olmayan, ikametleri Yenişehir'de kayıtlı olmayan e, efendim e, Suriyeliler tespit edildi ve İl Göç İdaresi'ne e, gönderildiler. Kaçak ürün satan ve bunun yanında e, ruhsatsız e, işletmeleri hemen uyarılarda bulunduk. Hatta kapattık ve mühürledik. Bu ciddi anlamda toplumda da olumlu bir e, yankı buldu.
Operasyon kapsamında yasa dışı yollarla Türkiye'ye giriş yapan veya yasal yollarla ülkeye giriş yapsa da suça karışan, toplumun huzurunu kaçıran veya vize süresini ihlal eden yabancı uyruklular yakalanmıştı. Yenişehir'de yakalanan Suriyeli vatandaşlar İl Göç İdaresi'ne gönderildi.
Suça karışan, e, herhangi ilçemizde olaylara karışan ve sükuneti bozan ilçemizdeki e, göçmenlere karşı da yine aynı şekilde bir çalışma içerisindeyiz. Şu an yüzlerce e, Suriyeli e, göç idaresine ya sınır dışı edilmek üzere ya da ikametleri olan illere gönderilmek üzere e, ilçemizden gönderildi.